Maç günü kaldığı yerden devam ediyor. Fenerbahçe'nin ilk 11'i belli oldu. Sarı lacivertliler Kayserispor karşısına şu kadroyla çıkıyor. Kalede Altay, Osayi Samuel, özür diliyorum, üçlü savunma Gustavo, Szalai, Perez, Ferdi Arao, Crespo, Alioski, İrfan Can, Pedro ve King. Fenerbahçe'nin 11'i bu şekilde. Az sonra Kadıköy'e de gideceğimizi söyleyelim. Beklediğimiz 11 belli oldu. Gürcan Bilgiç, nasıl değerlendirirsiniz hocanın tercihlerini?
Ben 2-6 numarayla oynuyor. Şeye benzettim. Çocuklar bu Real ezip giderken iki orta sahası vardı. Biri Fransız, biri siyahi bir oyuncu. Dembele diyeceğim geliyor ama değil.
Ne zaman?
Bayağı eski.
Real Madrid.
<laughs> O 2-6 ile oynuyordu merkezde.
Hı hı.
O 2-6 aynı Javi ile şey gibi, Iniesta gibi
Hı hı.
merkezi toparlayıp diğer 5 oyuncuyu, ön taraftaki bekler de dahil 5 oyuncu daha kreatif oyunculardan seçiyordu.
Makelele miydi bunlardan bir tanesi?
Makelele bravo. Yani bir sürü Makelele <laughs> aile var ya.
Evet. Claude Makelele. Makelele'lerin en büyüğü.
Makelele ile bir Fransız bir oyuncu vardı. Sarışın böyle kısa boylu. O da çok koşan bir oyuncuydu.
Fransız Real Madridli Zidane geliyor aklıma sadece.
Yok yok.
Merkezde oynayan.
Neyse merkezi tutup öyle yönetiyordu. Sanki onu yapmaya çalışıyormuş gibi geldi bana.
Hı hı.
Yani ben 2-6 ile oynayayım. Koşan tempolu altılar. Savunmada top rakipteyken ben bunlarla pozisyonumu alayım.
8 gibi altılar ama.
Sağ bekimle, sol bekimle. Bir de 10 numara koydu İrfan Can. İki tane forvet. Pedro ile Joshua King.
Cambiasso'dan bahsediyor olabilir miyiz, Arjantin oyuncu?
Bravo. Aynen.
Cambiasso Makelele.
Niye Fransız dedim ki ben? Cambiasso.
Sonra şeye gitti. Olympiakos'a gitti.
Evet, Inter'de oynadı.
Yani ikisi de makine gibi oyunculardı. Hakikaten çok koşu mesafeleri çok yüksek. Skor da yapıyorlar tabii. Ekstra oyunculardı ama esas görevleri o kreatif kadronun açıklarını kapatmaktı.
Evet.
O ikilinin. Acaba o yönde bir kurgu mu düşünüyor ya da öyle bir takım mı düşünüyor diye konuştum. Düşünebilirim. Ben dediğim gibi orta sahacıyım. Benim için bu takım iyi. <laughs> 3 orta saha.
3-4-3 oynuyor gibi gözüküyor herhalde.
Evet. Ya da 3-4-1-2.
Ya da öyle, evet.
3-4-1-2 gibi.
City Aston Villa deplasmanında 1-0 öne geçti. Bunu da söyleyeyim. Golü atan oyuncu Erling Haaland, asist Kevin De Bruyne'den.
Abi Milan
Erling Haaland atıyor.
Atıyor hala.
Inter Milan maçı 3-3 oldu mu olmadı mı? Sen onu söyle.
Evet, tam onu soracaktım.
Yani
Henüz değil. 88 dakika, skor 3-2.
Yalnız Inter bastırıyormuş diyorlar. Rejide öyle söylediler.
Olabilir.
Dur bakalım.
evet.
Milan'ın da kontra ataklarla pozisyonlara girdiğini arkadaşlarım benimle paylaşıyorlar. Takip ediyorlar maçı.
Ya 3-3 olur ya 4-2 olur.
Sıradaki gol Milan'dan gelebilir diyorlar. Böyle bir görüş de var.
İşte bak.
Tolga Tezcanoğlu'nun görüşü. Ben bu görüşe saygı duyarım.
Tolga evet.
Maçı da seyrediyor.
Seyrediyor mu maçı?
Tolga bu arada her ülkenin her ligini seyrediyor.
Evet.
Bir alt liglerini de seyrediyor.
Çok büyük bir futbol severdir. Sivas Karagümrük maçında skor 0-0. Başakşehir Alanyaspor mücadelesinde Başakşehir'in 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Her iki maçta da 71. dakikalardayız. Sivas'ta su molası. Şu anda oyuncular kenardalar. Az önce Karagümrük'ün de Sivasspor kalesini yokladığını söyleyelim. Ama kaleci Ali Şaşal Vural gole izin vermedi. Ceza alanı dışından sert bir vuruş vardı. Koli'nin şutu. İki hamlede Ali Şaşal Vural topu kurtarmayı başardı. Fenerbahçe'nin 11'inin belli olduğundan bahsettik. Kayserispor'un kadrosunu da sizlerle paylaşacağız. Yukatel Kayserispor'un 11'i şu şekilde. Kalede Bilal, savunmada Onur Hoseyni, Kolovetsios ve Karol. Orta alanda Campagnaro, Cardoso, Ramazan, Mensah ve Mensah sahada. Thiam ve Gavranovic ileri ikilide gibi görünüyor. Acaba Thiam sol kanat ve Cardoso sağ kanat mı? Yoksa 4-1-2-1-2 gibi bir dizilişle mi sahada olacak Kayserispor? Hep birlikte göreceğiz. Aslında 4-1-2-1-2 de bana çok mantıksız gelmedi Fenerbahçe'nin 3-4-3'üne karşı. Hem üçlü savunmaya iki santrforla hücum edebilirsiniz. Hem iki orta alana karşı orta alanda 4 oyuncuyla daha kalabalık durabilirsiniz. Ama sahada göreceğiz bunu.
Valla bana
Üçlü oynayan Beşiktaş'a karşı oynamıştı. Baktığımızda. Öyle bir anlayış görebiliriz. Yani biraz oyun başladıktan sonra
bak, Çağdaş Atan'a helal olsun. Sizin dediğiniz gibi oynarsa. Neden helal olsun?
oynatır mı? Yani sen oynatmaz mı diyorsun?
Ay ay oynatırsa şundan helal olsun. Şimdi Kayserispor'un normal şartlarda Fenerbahçe'yle berabere kalması için en azından bir tane atması lazım mı?
Fenerbahçe evinde bir şekilde skor üretir diye düşünüyor insan.
Değil mi? Bir tane atman lazım yani.
Evet.
Atacaksın tabii ki.
Bir tane atman lazım.
Yani maçın 0-0 bitme ihtimalinin az olduğunu söylüyor Gürcan abi.
Yani böyle bir maçta 4-5, 4-6-0 da oynayabilirsin.
Evet.
Tamam mı? Yani otobüs de çekersin. Ne yapalım, rakip Fenerbahçe'ydi. Direnmem lazımdı diyebilirsin. Ya da böyle tehdit eden bir takımla çıkarsın. Risk alırsın. Bir risktir bu. Tamam mı? İki forvet. Ama rakip içinde risk yaratırsın.
Hı hı.
Ya Mustafa Hoca söylerdi. Ben kazanacağımdan emin olduğum maçta risk almam derdi.
Hı hı.
Eğer kazanamamama durumum varsa, rakip benden iyiyse
3-3.
Real Sociedad farkı 1'e indirdi Atletico Madrid karşısında. Özür diliyorum, 1-1 oldu. Alvaro Morata'nın ikinci golü VAR'a takılmıştı.
Evet.
1-0 öndeydi Atletico. Şimdi durum 1-1 oldu.
Sociedad'ın golü Sörloth mu?
Sociedad'ın golü Umar Sadık'tan geldi. Almeida'dan transferleri.
asist Sörloth. <laughs>
Asist acaba kimden?
Asist Sörloth. Ya Mustafa Hoca şey derdi.
Sörloth yerini Umar Sadık'a bırakıyor ikinci yarının başında.
Ha, öyle bir asist yapıyor
Umar
Gene asist
yani.
Sadık
<laughs> Öyle bir
yapmış.
golü atıyor.
asist yapıyor.
Asist de Muhammed Ali Çoğ'dan geliyor Real Sociedad'da.
Pası vererek değil, yerini vererek yapmış.
Bizim ilk böyle uzak zamanda Türk futbolcularımız yurt dışına gidip oynarken asistin asistini yaptı diye gazetede diye <laughs> alt başlığı eklerdik. Asistin asistini yapan oyuncumuz diye.
Şimdi daha çok oyuncumuz var.
Tabii canım şimdi.
Biraz daha efektif şeyler yapıyorlar.
Şimdi gol atınca haber oluyorlar. Şimdi gol atınca artık haber oluyorlar.
Evet.
Asist bile girmiyor.
Yalnız o geçen hafta attığı golden sonra Lyon nasıl bıraktı Yusuf Yazıcı'yı?
Lille. Evet.
Lille.
Şey değil.
Çok ekstra bir gol.
Değil mi?
Ahmet Selim bizi bekliyormuş. Kadıköy'e gidelim. Ahmet Selim Kul bakalım maç öncesinde neler aktaracak. Selim, atmosfer nasıl? 11'ler belli oldu. Artık daha biz de rahat, daha net bir şekilde konuşabiliyoruz maça dair. Neler aktaracaksın bize?
Kerem, ilk 11'lerden başlayalım hemen. Fenerbahçe aşağı yukarı beklediğimiz kadroyla çıktığımız aynı kadro beklediğimiz kadroyla çıktı diyebiliriz. Kalede Altay, üçlü defans yine sağda Gustavo, solda Perez, merkezde Szalai. Burada şu notu dikkat çekmek gerekiyor. Kulübede stoper yok. Lemos kadro dışında bazı isimler kadroda olamayacak demiştik 14 yabancı kuralı nedeniyle. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin kulübesinde stoper bulunmuyor. 3 stoper de sağda. Orta sahanın sağında Ferdi, solunda yine beklediğimiz gibi Alioski. Merkezde Arao'nun yanında Zayt demiştik ama burada Crespo tercihi var bugün. İleri hatta da yine sağda İrfan Can'ın oynayabileceğinden bahsetmiştik. Merkezde Pedro ve sağ, sol kanatta da Joshua King'le sağda olacak Jorge Jesus. Dediğimiz gibi Fenerbahçe bugün de yine sahaya üçlü dizilişte çıkacak. Kayserispor'un 11'inde ise Bilal kalede, sağ bekte Onur, sol bekte Lionel Karol, merkezde Hüseyin'i Kolovetsios, orta sahada Campagnaro, Cardozo, Ramazan, Mensah ve ileri hatta da Gavranovic'le Thiam'ın oynayacağını ifade edelim. Gündüzki yayınlarımızda anlatmıştık. Tüm biletler satıldı. 40 bini aşkın taraftar olacak. Tabii ki Kayserisporlar da takımlarını destekleyecek ama Fenerbahçe taraftarı bu sezon tüm maçlarda olduğu gibi bu maçta da biletlerin tamamını tüketti. İçerideki atmosferde takımların yavaş yavaş sahaya çıkmasıyla beraber iyice artıyor diyebiliriz. Kadıköy'de oldukça güzel bir hava var, güzel bir atmosfer var. Dileriz ki bol gollü futbol severleri mutlu edecek bir karşılaşma olur. Biz de maç sonunda tabii ki röportajlarla, detaylarla yeniden karşınızda oluruz diyelim ve Kadıköy'den yayınlarımızı şimdilik noktalayıp sözü tekrar stüdyoya bırakalım.